Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni serimiz Gladiator Guild Manager'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kendisi farklı ırkların olduğu bir gladyatör oyunda diyebiliriz. Gladyatör yetiştirdiğimiz bir e, oyun diyelim. Şimdi oyun turnuvası var. Neymiş bu? Hızlı benzersiz takımlar falan filan. Hikayeden oynarız biz. Direkt başlayalım. Yeni oyun deyip bir şey yapalım. Zorluk normal olsun. Oyunu daha önce oynamadım. Eğitim olabilir. Takım rengi mavi kırmızı. Ee, biz kırmızı olabiliriz. Neyi fark ediyor sadece? Askerlerin zırhları falan fark ediyormuş. Kırmızı olsun. Kırmızıyız biz. Altın tazminatı yüzde otuz. Kalıcı ölümü açmıyorum. Ölen her gladyatör için kaybedilen her eşyanın esas değerinin yüzde otuz kadar altın tazminatı alacaksın. Tamam. <coughs> O dursun. Eğitimi açık olsun, açık olsun. Oyunu hiç bilmiyorum.
So, you're the new guild owner, I hear. Welcome to Deadwoods.
Hoş bulduk kral. O benim. Önceki sahibe ne oldu? Sonra konuşuruz deyip geçebilirim. Önceki sahibe ne oldu?
Turns out he didn't have the stomach for this kind of thing, but left a few buildings we can make use of. Take a look around. Anyway, I'm Slen, your guild assistant.
Silen. Lonca asistanı.
Let me give you a heads up. Gladiator Championships are organized at the start of each month.
Ha. Tamam.
Then there's the old arena named the Ring of Death. We can join the action there each week. They organize a variety of different fight types.
Tamam.
And lastly, the Deadwoods has its fair share of problems. Bandits, beasts, feral undead, so expect to be contacted and asked for deadly gladiator services outside of the arena.
Haydutlar, canavarlar, vahşi hortlaklar.
All right, lad, you can get gladiators and items here.
Şimdi her yerde bir şeyler var. Ee, benim kafam neyi kapatıyor? Kaynakların bir kısmını kapatıyor sadece. Kafamın arkasında kalan kaynakları ben size söyleyeyim. Taş, demir, bir de kristal var mavi. Başka bir de organizasyonlar diye bir panel var. Başka bir şey kapatmıyor. Şimdi ne diyor? Gladyatörleri ve eşyaları buradan alabilirsin.
In the guild menu, you can increase gladiator and item slots, buy new buildings to allow tr- This is the Ring of Death Arena, which you can join each week.
Tamam. Lonca menüsü gladyatör ve eşya yuvalarını arttırma özellikler. Tamam. Ölüm yüzüğü arenası her hafta girdiğimiz.
New quests will appear up here.
Yeni görevler. Ha, görevler görünecekmiş kafamın arkasında.
And finally, your timeline.
Ben size okurum. Tamam, zaman hızlandırma.
Press the fast forward button or press space to start it moving.
Kral bu kadar detaylı anlatmasaydın ya. Şimdi sol üstte insanlarla ilişkimiz var. Baronesle ilişkimiz var. Yüksek büyücü ile ilişkimiz var. Farklı ırkların liderleri anladığım kadarıyla, yani genel olarak onlarla ilişkilerimiz var. Çeşitli kaynaklarımız var. Lonca, gladyatör pazarı, eşya pazarı. Gladyatör pazarına bir gir. Bir tane gladyatör satın alalım. Ne var? Shadow. Kurt adam mı lan bu? üç levellik var. Herald. Skill'leri falan var bak bunun. Canı, çevikliği, gücü, zekası, hareket kabiliyeti, dayanıklılığı. üç yüz altmış diyor, sekiz yüz paramız var. Gereken evcilleştirme salonu diyor ama ha, o bizde yok daha.
Onu loncadan mı yapıyoruz acaba evcilleştirme salonunu? Aynen. Evler mevler burada. Gladyatör ev var. Eşya deposu. Dirilme tapınağı. Gladyatörlerin zamanla otomatik olarak canlandırır. Daha yüksek seviyedeki gladyatörlerin canlanması daha uzun sürer. Taverna, baraka, Azman barakası. <laughs> Azman mı? Okçuluk alanı. Bunların hepsi taş istiyor yaptırmak için. Evcilleştirme salonu burada. İşe alabilir broklar yakın dövüş saldırısı ve kaç, kaçma yeteneğine sahip canavar savaşçı. Arka saflardaki düşmanları kovalamada iyidir diyor. Ama bunu şu an açamıyoruz biz. Bunları verip bu salonu satın alacağız galiba. yirmi beş taş, on demir, yetmiş beş odun hepsi var aslında. Basayım mı lan? Alsak mı ya direkt kurt adamlar? Neyse dur şimdi parayı gereksiz harcamayalım. Alabildiklerimizi alalım abi. iki level bir tane şey var şurada. Kim bu? Bir skill'i de olan bir karakter. Kalkan bloklaması, yakın saldırı. Tamam. Kılıç kalkanla düz piyade bu. Şu özelliği ne? Bir tüketilebilir eşya kullandığında yüzde yirmi güç bonusu kazanır diyor. Bu kim? Gereken zindelik tapınağı lazımmış buna da. Büyücü gibi bir şey mi acaba o da? Şimdi skill yuvası boş olan var anladığım kadarıyla. Bunun boş değil mi? Aynen. Buraya ben bir şey ekleyebilirim o zaman kafama göre. Şimdi dur. Gladyatör pazarından buna yüz seksen istiyorlar. Buna yüz elli istiyorlar. yüz elliye sen şunu bana ver. Bir tane, bir tane de okçu alayım arkasına. yüz elliye. Maaşı da var bunların. yüz elliye okçuyu da aldık. Sıfıra güncelleyebiliyorum. Gerek yok şimdilik. Bir dursun. Şimdi ilk tur arenaya gireceğiz galiba. Daha fazla adam alsam mı ya? İki yerim daha var ama. bir versus bir, iki versus iki. He, buradan şeyi seçebiliyoruz türü. iki versus iki atarız. Bir seviye... He, tamam biz bunları yeriz direkt. Sahaya şöyle adamlarımızı bırakıyoruz. Okçu ben de şöyle bırakayım. Menzili ne kadar bilmiyorum. Dövüşün. Kendi dövüşüyor bunlar tabii ki. Biz ellemiyoruz. Yakınlaşalım biraz. Okçular birbirine vuruyor. Piyadeler birbirine dalıyor. Lan sen nereye gidiyorsun? Aa, kalkanı şeyi gitti bak. Lan niye okçuya gidiyorsun salak? Lan arkandan yiyorsun. Bizim okçu ölecekti yalnız ha. Vallahi kim vurduya gidecekti. Bizim piyade mal biraz galiba ya.
Üf, okçunun verdiği hasara bak. Tamam, piyade tanklamak için hasarı okçu çıkaracak. Anladık. Düşmanın da burada şeyini görebiliyoruz. İkisini de okçu kesmiş zaten. Killeri okçu çalmış. Bu ne? Kullanılabilir, kul-, konuşamadım. Kullanılabilir eşya şansı yüzde yüz. Aç bakayım. Elma çıktı. Dayanıklılık yüz elli puan artırır. Bir de bunlar çıktı. Lootların hepsini topladık. Tamam. Elmamız buraya geldi. Tüketilebilir şeyler falan burada oluyor. Diğer kaynaklar gitti oraya. Tamam. Bura nere? Lonca. Bu bizim ev zaten. Şimdi burada okçu alanını yükseltsem ne işe yarar? Geliştirsek. Yüksek hasarlı menzilli gladyatör ancak kırılgandır diyor. Şey yapıyor galiba. Şu an gladyatörler çıkıyor ya şurada gladyatör pazarında. Bunları geliştirmem galiba, e, daha kaliteli şeyler çıkmasını sağlıyor. Bu kırk beş taş istiyor. kırk beş taşım yok benim. Gerçi azman barakamız var zaten şu an. Geliştirmesine istiyor onu. Eşya deposunu falan filan da buradan şey yapabiliyoruz. Bu gladyatör yuvasını genişletiyormuş aşağıdaki. Gerek yok şimdilik. Taverna ne işe yarıyor? Mağaza organizasyonun bir noktasında belirse özel tür gladyatörler işe alabilir diyor. He, tavernada özel gladyatörler çıkıyor. Eşya pazarında ne var? Adamlarımıza buradan item de alabiliyoruz. Bak. Sağlığı arttırıyor. Hafif geliştirilmiş yüzük falan. Galiba şey bunlar. Buradan biz de alabiliyoruz. Titan'ın kan eldiveni. Gladyatör yüzde elli güç... Ananı satayım, yanlışlıkla aldım. <laughs> Kaç para verdim ben ona? Çok para verdik ya. Gladyatör yüzde elli güç kazanır. Ancak yüzde otuz daha az sağla savaşa başlar diyor. Bok gibi şey verdik. Aldık. Bunu geri satabiliyor muyum? yüz altmış beşe geri satıyoruz. Ya da geliştirebiliyorum. İyi de bir şey söyleyeceğim. Bizim okçu zaten şey değil mi? Kırılgan değil mi? Böyle mi veriyoruz? Aynen. Direkt giydirdim. Hasarı artsın, canı azalsın. Okçu zaten gidici. yedi gün sonra erişilebilir. Yukarıda günümüz var. Gün sayacı. Bak şurada diyor gladyatör pazarı güncellemesi diye. Zamanı ilerletiyorum ben o zaman. Bir dur lan. Durdurdun mu zamanı? Durdurduk, dur. Ölüm ve dirilme diye bir tane şey geldi görev.
If some of your gladiators die, don't worry.
Bakalım.
Temple of Revival sits within the guild, resurrecting gladiators.
Canlandırma tapınağını loncada bulabilirsin diyor. Gladyatör canlandırabilir.
But it takes some time. However,
Mana kristali kullanarak onları anında hayata döndürebilirsin. Bizde beş tane var mana kristali. Tamam, güzelmiş. Devam edelim. Eleman bilgi verdi. Sıradaki turnuvayı bekliyorum.
Turnuva günüm bugün. Turnuva geldi. Bu ne? Eşya pazarı güncellemesi. Gene gladyatör turnuvası. Biz buradan yeni haritayı nasıl açacağız be? Mezarlıkta da dövüşebilirdik lan sürekli. Ben niye bunu beklediysem boş boşuna. Aa, iki ve ikiyi attık diye bir daha atamıyoruz mu? bir ve bir atak o zaman. Ama kimi koyacağım? Bakacağız şimdi duruma göre. <coughs> Ananın avradı. Dev mi bu? AZMAN mıydı bu? AZMAN. AZMAN koymuş. Bizim okçu Azman'ı keser mi lan? Anasını satayım. Çok gaza geldik bir ve birde ya. Canı kaç Azman'ın? beş yüz. Okçunun canı kaç? yedi yüz kırk mı? Nasıl okçunun canı daha fazla ya? Ama dayanıklılığı şeyi falan yok. Bizim elemanın canı kaç? bin altmış. Güç on beş. Bunun gücü kaç? Güç on üç. Çeviklik iki, dayanıklılık yüz yetmiş. Bizim eleman bunu tekte yer gibi ya. yüz kırk beş. Dayanıklılığı Azman'ın biraz daha fazla. Ha, buradan skill seçebiliyorum ben. Oğlum seçeyim sana bir şey. Güç yüzde yirmi kadar azaltılır ancak katıldıkları her savaştan sonra yüzde beş artar. Maksimum bonus yüzde yirmi beş önerilen savaşı kalır. Lonca'da iki ay kaldıktan sonra güç bilmem nesi. Bu ne? Daha hızlı X P kazanma. Blok veya kaçınma güç değerini yüzde on arttırır. Ateşe verilemez. Bir düşmanı öldürmek yüzde yirmi beş can yeniler. İki menzildeki her dost gladyatör için yedi buçuk güç kazanır. Sahip olduğunuz her yüz altın için yüzde yirmi beş güç bonusu kazan. Yok, altına bağlı olmasın abi. Hareket hızı sekiz puan artar ve itme çekme kuvvetleri yüzde elli zayıflar. <coughs> yüzde kırk güç kazanır ancak herhangi bir düşman gladyatör üç menziline girerse bu gladyatör korkar ve sekiz saniye kaçar. Yok, çok kötü o. iki menzilde dost gladyatörü yoksa yüzde üç güç kazanır. Yani şimdi bu ön öndeki adam öyle bir şey vereceğiz ki gücünü azaltıyor ama katıldığı her savaş için bak bu güzel olabilir. Bunu sen bir öğren. yüzde yirmi beş yirmi gücünü azaltacak ama katıldığı her savaşta yüzde beş artacak, yüzde yirmi beşe kadar artacak. Yani yüzde beş gücü artmış olacak günün sonunda. Yani çok da iyi bir özellik değilmiş de seçtik artık. Okçuda da mı aynı şeyler var? Oo, hepsinde aynı şeyler var oğlum. Güç yerine bu çeviklik şey yapıyor.
Okçunun çevikliği düşüyor. Bir düşman öldürmek yüzde yirmi beş can yeniler. Sana bunu basayım. Öğren. Aa lan ben buna mana kristaliyle şey harcamışım. Nitelik şablonu har- Gerçi bu evet vardı, artık yok bizde. Kristalim de gitti iki tane, neyse. Şimdi kimi koyacağız bu azmanın karşısına onu düşünüyorum. Okçu uzaktan vurabilir de. Vuramazsa tek yiyecek gibi okçuya. Yani piyadeyle başa baş gibi bu. on beş beş iki bin altmış yüz kırk beş on üç üç iki beş yüz yüz yetmiş. Yani dayanıklılığı daha fazla bunun. Bizimkinin canı bundan fazla. Gücü de fazla biraz. Ama ne bileyim sanki AZMAN bir dövecek gibi ya. Hareket kabiliyeti on dört. yüz yetmiş bilmem ne. Bizimkinin kaç? on iki. Bizimki daha yavaş yani Azman'dan. Canı fazla. Ben bizim piyadeye güveniyorum ve piyadeyi salmak istiyorum şu an. Ya da okçuyu mu salsam? Piyadeyi salacağım. Dövüş. Hadi oğlum yersin Azman'ı. Onun... Oğlum. Azman'a bak lan sen, adamı yere devirdi ya. Oğlum yemen lazım bunu. Oo öldük abi ya. Öldü öldü. Yere deviriyor. Öyle bir özelliği varmış Azman'ın. Öldü bizim oğlan. Ah ya. Kötü oldu o. AZMAN güzelmiş yalnız ya. Biz de mi AZMAN alsak? Bize gitar çalıyor gibi bir şey yapıyor. Artist. Bizim eleman öldü. Bu kendi kendine dirilecek. Yavaş yavaş diriliyor şimdi o. Turnuvaya da yedi gün sonra girebileceğiz. O Azman'ı keseceğim ben. Mezarlık ne diyor? Şampiyonlar her ayın başında organize edilebilir. Nasıl yani? Ha, bir kere ayarlayıp sürekli öyle mi gireceğiz? Her ayın başında diyor. Oo, ayı da geçtik biz. Gladyatör pazarından sen bana bir AZMAN var mı? Yok. Bir günceller misin? Ananı satayım. İki kere tıkladım yine. Hay sıçacağım faresine şimdi. Bu ne lan? Rhino mağarası gerekiyormuş. Gergedan var. Aha AZMAN var üç level. Para yetmiyor. Bir kere mal gibi yanlışlıkla bastığım için para yetmiyor şu an. Bunu ona satsam, iki tane satsak iki yüz doksan beş olacak, gene yetmiyor. üç yüz lazım. Tamam, şey yenilenmeden halletmemiz lazım onu ya. Bakacağız artık. Bu neydi? Eşya pazarı güncellemesi. Yanıp gitmiş rüzgar gibi.
A group of unsatisfied peasant vandals have burnt down a windmill. I need you to bring them to justice.
Ablamız ne istiyor bizden Barones? Bir grup tatminsiz köylü bir rüzgar değirmenini yıkmış. Onları halletmen gerekiyor diyor. Şimdi buna yardım edersem muhtemelen insanlarla ilişkim düşer. Yardımcı olmam dersem direkt bununla ilişkim düşer. Muhafızların işini yapmak için bize niye işe alıyorsun ki diyor. Muhafızların işini yapmak için. Neyse, ne diyor? Ödül seç. Varsayılan ödül bu veya bununla mı seçebiliyoruz? Ha, bununla ilişki kasabiliyoruz veya bu ödülü alabiliyoruz. Karşılığında insanlarla otuz ilişki mi düşecek? otuz biraz fazla değil mi? Düşman olmasın insanlar. Şu an şöyle yapalım. Bu dört tanesini zaten ben kesemem. Gladyatör almam lazım kesmek için. Ya da okçum da ölecek.
I didn't bring gladiator games to Deadwoods just to let peasants enjoy savage entertainment.
Kıracağım fareyi. Vallahi kıracağım fareyi ya. Çift tıkladı gene. Ben kabul edecektim. Neyse. İyi bir şey düşmedi ilişkimiz.
The High Necromancer played cards with some peasants in the tavern last night. Well, he lost, and insults were thrown both ways. The Necromancer wanted to have the last word, but was having trouble doing so among drunken peasants.
Ha, sıçacağım artık ya. Kıracağım fareyi şimdi ya. Ölüleri ya- yaktırmak diyor.
We need your help, my lord.
Ne diyor?
The Church of the Dead has risen our ancestors from their graves and turned them into ghouls, and they intend to raise more soon.
Lordum diyor bak. Ölüler Kilisesi atalarımızın mezarından kaldırdı, tamam. Ölüleri durduracağız mı? Cellatla çağırıcıyı ben kesemem. Ben bu ikisini kesemem. Keser miyim? Bir level ikisi de ama. Bok yedik ya. Ben çok gaza geldim. İki adam da ölecek benim. Abi bunlar nasıl keser? beş yüz sağlık. iki yüz yetmiş. Çağrıcı mı? Ne çağırıyor bu tam olarak? Ben onu çok şey yapmadım da. Bir de bir şey merak ediyorum. Mesela ben benim adamın kime saldıracağını ayarlayabiliyor muyum? Öyle bir şey var mı? Bu ne yapıyordu lan? Dayanıklılığı yüz elli puan arttırır. Savaş esnasında yiyebiliyor mu bunu? <coughs> Tüketilebilir diyor ya. Gerçi iki tane var. İkisini de buna vermese miydik? Ya da iki tane değil de iki level mi? Neyse. Gücünü mücünü söylüyor. Yani ne bileyim düşmanın hani şuna sık gibisinden. Öyle bir şey var mı ya? Öncelik puanı ne? Bu ayar açık olduğunda gladyatörü tıklayabilir ve hangi hedeflere... Heh heh bu bu.
Arkadaki destek mi ne lan? He dur. Şöyle dursun bunlar. Ben şunu yapacağım. Sen buna sık. Buna sıkma önce. Sen de buna dal. Buna dalma. Arkadakini okçu halletsin, öndekini şey oyalasın. Maksat amacım o. Bu eleman okçuya gelirse bok yedik zaten. Ananı satayım, öldük. Ne attı lan o? Vur onu okçu. Okçu vur onu. Okçu vur onu. Adam ruh gibi bir şey bastı. Ne bastı lan bu? Gulyabani basmış. Elemana bak. Tamam yedik bunları, yedik. Güzel. Ödülüm ver.
Many thanks, my lord. The dead can rest in peace.
Aa, bununla ilişkim düşecek. Ha, bir tane bir şey seçebiliyorum. Para ver, para ver. Ya da varsayılan ödül bu. Parayı aldık. İlişki normal artıyor. Bir de ortadan ekstra seçiyoruz. Tamam, bunlarla düştü ilişkimiz. Neyse sizin işinizi de yaparız beyler. Sıkıntı yapmayın. Bu her ayın başındaydı değil mi? Doğru doğru, onu geçtik. Gladyatör pazarı on altısında yenilenecek de. Aha, AZMAN. Ver bana bir tane AZMAN. Ver bana bir AZMAN. Ordumda AZMAN istiyorum. AZMAN olsun. Devam edelim. Güzel oymuş ya. Nerede o? bir v bir. Gel. üç level AZMAN var. Gel. Aynı adam mı çıkacak ama? Bir level piyade çıktı. Gel. İçinden geçeceğim senin. Al. AZMAN. Hadi oğlum. Bir level dandik piyade yersin sen. Uf. Yatır yere. Çok güzel. Oo, öldü ki o. AZMAN güzelmiş. <laughs> Nasıl tekme atıyor. Helal lan sana AZMAN. AZMAN iyi ya. AZMAN dediği de ork yani aslında. Aç bakayım. Bu ne lan? Küçük küçük iksiri. Gücü üç puan arttırır. Tüketilebilir diyor. Galiba bu tüketilebilir şeyler savaşta mı kullanılıyor yoksa ben direkt bir şey yapıyorum acaba ya? Onu tam çözemedim. Ne veriyordu lan bu? Gücü üç puan arttırır diyor. Mesela Azman'a bunu verdiğim zaman bunu aa, burada arttırıyor direkt. Tamam tamam. Ben de şey yapıyor zannet. Gerçi tüketilebilir diyor lan. Aynen bak, her savaşa soktuğumuzda gidiyor. E o zaman onu kritik yerlerde kullanacağız eşyaları. Tamam. Bu dursun burada, tamam, elleme. Kritik bir yerde şey yaparız. Gladyatör pazarı güncellenmeden bir bakalım. İşime yarayacak bir şey yok zaten burada ya. Devam et.
Güncellensin pazar. Benim pazar o ne? O ne? Eşya dükkanındaki eşyalar indirim olacak diyor. Şurada bir indirim var. Tamam. Ölüleri yaktırmak iki.
The necromancers turned the man's grandfather into a deformed ghoul and sold him to the traveling fair.
Oo.
Now he's doing street performance tricks.
Abicim habire seninle mi uğraşacağız ya? Nekro büyücüsü falan diyor abicim. Karışmıyorum bu sefer işe. Yürü git. Bir de öbürleri şunlarla ilişkimizi çok düşürürüz. Düşman düşman olurlar ben.
We located one of the High Necromancer's rumor whisperers hiding in the village. I need you to take care of him.
Bir tane korucu. Yüksek büyücünün dedikodu yayıcılarından birinin köyde saklandığı tespit ettik. Onu halletmelisin diyor. Yüksek büyücüyle işimiz bayağı düşecek de ilişkimiz. Yapacak bir şey yok. Keseceğiz bu elemanı. bir ve bir mi? Al. Azmanı koydum. Azman yesin seni. Azman ye oğlum şu çakalı. Oo. Bak sen engelliyor bir de. Çakal. Uçarda boş değil gibi de ork var oğlum karşında. Adam ol lan. <coughs> Yere düşürmesi efsane bir şey ya. Yere düşürüp stunlıyor ya. Tekmeyi vurup. Full azman ordusu mu yapsak lan? Yok saçma olur o zaman.
No more whispering from him.
İcabına bakıldı ablacım. Ben şuradan şunu alıyorum. Tamam mı? Aşağıdan da bir balta alayım. Ya da zırh mı alsak? Zırh alayım, zırh. Artı dört gücü arttırıyor. Küçük zeka iksiri, geç onu. Hareket hızını iki, dayanıklılığı elli arttırıyor. Bunu orka veririm ben. Aha sıfırlandık, çok kötü oldu. Yüksek büyücüye şey yapmamız lazım. Yüksek büyücüye bir ayar çekeceğim ben. Yüksek büyücü sakin olsun. Yüksek büyücünün de bir işini yaparız ya. Dur sen ya. Dur lan, gladyatör şeyi gelmiş. Girmedik. üç versus üç var. Hadi girek. Oo, iki tane azman var ama seviyeleri düşük. Yeriz biz bunları. İzle şimdi. Öndekileri ellemiyorum. Sadece bizim okçuyu düşman okçusuna yönlendirsem yeter. Düşman okçusuna yönlendir. Heh. Çok yaklaşma oraya. Çok yaklaşma şuna. Okçuyu vuracağım diye. Neyse öldü. Ah, bizim azman öldü. Tam takip edemedim de bizim azman bir araya kaynadı orada. Neyse. Ah ulan azman. Neyse canlanır, bir şey olmaz. Diriltiriz. Nasıl öldü lan o? İkisi de ona vurdu galiba. Aç bakalım. Havuç mavuç çıktı. Kristaller, biraz para, güzel. Bir şeyler topladık. Ayın başı geliyor. Ayın başında şuraya bir ayar çekelim. Mezarlıkta beş dövüş yapabiliyoruz galiba anladığım kadarıyla. Ya da öyle bir şey mi? Ama bizim azman öldü. İndirim başladı. Bir saniye. Gladyatör pazarına ne geldi? iki level bir azman daha var. üç levele param yetmiyor.
Şu kurt adamlar da güzel gibi de bir azman daha mı alsak? Skill'in ne senin? Bunun şeyi ne? Özelliği. Blok veya kaçınma güç değeri yüzde on artırır, maksimum yüzde elli. yüz seksen. Gel hadi. Alayım alayım. Biri ölünce azmanın diğerini kullanırız. Ee, eşya pazarında mı indirim var? Dur bakalım. kırk dokuza diyor. Sağlığı yüz altmış puan arttırır. Alırım. kırk altı paramız kaldı. Yay. Bunlar güzel şeyler de şöyle bir sıkıntımız var bizim. Ee, parayı bitirmemem lazım. Adamlara maaş ödüyoruz. Devam edelim. Şu ne? Gladyatör maaşı. Bak otuz altı ödeyeceğiz gladyatör maaşını. Şu ne? Şampiyon organize edilecek. Aha ne oluyor lan? Mezarlık. Dövüşelim. Oyun güzel gibi. Neyle neyi dövüştüreceğiz abi? Dövüşeceğiz de. Bütün adamları basayım mı sahaya? Ha, sonraki dövüş deyip. Buradan seçiyoruz şimdi. iki level bir tane şey var. Bizimki de iki level. Yer mi bunu? Bizim üç level yaşıyorsa onu keseriz. Doğdu mu bu? Doğmuş. Bu bunu yer ki. Ölü mü lan bu? Ha yok, üç yazıyormuş. Tamam. Azman. Margok. Al oğlum. Bitir şunu. Peki orklar birbirini devirebiliyor mu? Devirebiliyormuş. Uf, tek attı lan neredeyse. Orklar çok şiddetli kapışıyor birbirleriyle. Çünkü orklar. Kurt adam var. İki tane piyadeyi yeriz ya. İki piyadeyi yeriz abi. Üç kişi iki piyade yiyeceğiz. Çok kolay. Bunun canı gidiyor mu peki? Yok. Tekrar fulleniyor. Güzel. Şu orkumuz da gelişsin biraz. Dövüşün bakalım. O nasıl hasar yedi lan? Kendi kendine deli. Şu aa, dikene falan mı oturttum acaba ben onu yanlışlıkla? Öyle bir şey yapmış olabilirim. beş dövüş yapılacak toplam. İkisini yedik. Bir level orkla bu ne abi? Dinçleştirici. Bu galiba can basıyor. Onu yerim ben. İzle şimdi. Yine iki tane ork basacağım öne. Arkaya okçu basıp okçuyu da full ona hedefleyeceğiz.
Full şunu vuruyorsun sen. Hazırız. Aynen can basıyor. Şifacı gibi. Oğlum ork öldü zaten. <laughs> Bastığı can bir işe yaramadı ki. Ee, okçu piyade var. Okçu ork var. Okçu okçu. Okçu okçuyu çok kolay yeriz ha. <clears throat> İki tane orkla ben bunları direkt ham yaparım. Aslanım sen şuraya. Sen de buraya. Dövüş. Aa koşuyor bir de bunlar. Öldü o. Ve kesecek de bizim orku yalnız ha. Okçular baya yavaşlatıyor koşanları. İki tane piyadeyi de yeriz. Bizim piyade biraz geri kalacak yani. Piyadeyi çok sokamıyor savaşa. Lan buna verdiğim şeyden dolayı, eldivenden dolayı gidiyor bunun canı. Hasar arttıran vardı ya, ondan gidiyor. Ben de diyorum bunun niye kendi kendine canı gidiyor. Bir sürü ödül almış olmam lazım ya. O kadar savaştık. Hepsini açabiliyor muyum acaba? Evrensel eşya şansı, normal eşya, normal eşya. Çek hepsini. Bayağı güzel loot çıkardık lan buradan. İyiymiş bu turnuvaya. Buraya girmek lazım sürekli. Her ay başında. beşe beş attık geçtik. Bak yol açıldı beşe beş atınca. Çiftlik çıktı. He, biz sürekli böyle savaşa savaşa gideceğiz burada. Bu arenada sürekli yenileniyor. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Güzel oymuş. Ben bunu oynarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.